Herkese merhaba. Kendinyap projelerimizde bugün dek yapımı var. Atölyemin önüne hep bir veranda istiyordum. Birkaç yerden fiyat aldıktan sonra Arda ben yaparım dedi. Dekin altını bu taşlar oluşturacak. Yer çok eğimli. Gördüğünüz gibi iki taşla bitiyor ama böyle başlıyor ve terazide. Emprenyeli ahşaplarımız geldi. Oo, taşıma demiri kırılmış. Bu ikisini yardım etsinler diye kahveden çağırdım. Emprenyeli ahşap ilk izlenimler.
Yeşil aslında da. Püskürüyor üzerine boya. İlaç. Paletin dışındakiler yeşil oluyor. Gözeneklerinden doluyor çünkü. Diğerleri vakumla aldığı için.
Arda taşıyor. Ben burada terimi siliyorum.
Ya bunların hepsi elli lira. Adam tamam diyor. Sen bunu vidalarken diyor. Kastıra kastıra, düzelte düzelte diyor. Kıvıra kıvıra. İki açı. Ya diyorum öyle oldu mu? Öyle yapılıyor diyor. Neyse biraz fazla aldığım iyi oldu. Seçer yaparım hiç olmazsa. Dönük olursa hiçbir şey yapılmaz.
Daha küçük bank yaparız.
Yapamaz. Yapılmaz. Dönmesin diye böyle istifliyorum ki imkanını buldu mu dönüyor. Alttakiler düzgün. Adam diyor ki kurusun güneşi çıksın diyor. Bu da döner diyor.
Son kontroller. Kırılan taşıma demirlerini de göstereyim. Aynısını buldum, sipariş verdim.
Allah Allah öyle yapılır mı? Yapılır. Ne güzel. Beş onları at. Üstüne zambiri döşe diyor. Kardeşim zemin, toprak, eğimli. Altını tesviye ettim.
Hmm.
Bilmem ne yaptım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Bir sürü hikaye var. Şu an onu bilmediği için petek.
Hı hı.
Akıl var, mantık var abi. Ben yaptığım şeye güveniyorum yani. Benim projemde bir hata yok. Neyse. Ondan sonrası kolay. Zopçikliye zopçikliye gidiyorsun. Ama adam dedi ki bana kırk santimden daha dar olmasını tavsiye ediyoruz dedi. Benimki dedim elli santim. elli değil kırk yedi santim. Burası şey oldu diye falan filan.
Ölçtüğün satış yeri altmış santimi çıktı.
Aferin.
Ödül içeceği yaptım. Hadi mola. Gördüğünüz gibi ben olmasam Arda bir şey yapamaz. Arda bir yere takılmasın demiştin ama. Mola içeceğim çok sevildi.
Milimetrik ayarladım böylece. Şu anda hani fotoğrafını çeker gibi yapıştırıyorum. Bak bunda da var biraz yükseklik bazı yerlerinde. Bu taraf iyi, bu taraf yüksek. Ahşap. Neyse artık onu takarken ayarlayacağız ya. Benlik değil sorun yani. Böbrek yatağına kadar.
Ne yaptığımı anladın mı?
Anladım, evet. Şablon çıkarmışsın.
İki saat eğri mi oldu, doğru mu oldu?
Hepsi aynı eşit oluyor.
Aynen.
Havşa ne?
Havşa.
İçine gömmek için.
Hı hı. Cıvatanın kafası dışarıda kalmasın diye.
Ben demin vidaları soktuk zannettim.
İşte o zaman çatlatabiliyorsun tahtayı. Çatlamasın, kıymık çıkmasın kenara diye. Havşa diye bir şey yapmışlar. Kılavuz delik açıyorum yoksa bunu böyle sokarken çat diye çatlatır. Keresteyi çatlatmaz da bu ahşabı çatlatır. Çünkü bu ahşap ince. Bu ahşap iki santim. Bu kereste on santim. Bunu çatlatması zor. Eldekilerle bunlar oluyor. Hani gören ukalalık yapıp lan bunun zaten iki, ikisi bir aradası var.
Uğraşmıyorsun.
Gerizekalı gibi uğraşıyor iki yüz bin vida için falan diye düşünebilir. Bunların da hepsinin uçları böyle bozuk ve eğri büğrü falan. O yüzden sağdan soldan uzun bırakıyorum.
Hı hı.
En son bir tane ip çekeceğim. Çizgi çekeceğim yani böyle. O çizgiden dekopajla kafalarını uçuracağım. En son.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Yani bu ne böyle bir bunların sonu böyle oldu deme.
Demiyorum. Satıcı Arda'ya ne tavsiye etmiş dinleyelim.
Yerdeki falsolar hoşumuza gitmemişti.
Düzlüyor muyuz?
Onların hepsi şöyle, ay şeklinde. O yüzden onların bana yanları düz olması lazım.
Hmm.
İşte böyle kalıbı aldım. Gece geçsin bakalım. Belki yağmur yağar. Adam dedi ki yaparken ıslat bunları.
Esnek olsun diye.
Islat, ondan sonra döndüre döndüre vidala dedi. Ya dedim öyle şey mi olur ya?
Biz de böyle yatırdık. Yağmur yağacak olursa bu formda düzensin diye.
Ama öyle durunca da hani en azından ben yarın elime aldığımda daha düz olur. Daha az uğraşırım.
Ahşabın kokusuna bayılanlar burada mı? Şimdiden aşk yaşıyorum. Arda'nın ilk kez böyle bir şey yapıyor olduğuna inanmak zor. Vidalara bak, aynı hizada olmayanı dövüyorlar. Şuraya gizemli mektuplar saklayasım var. Ve yeni bir şablon. Finale çok az kaldı burada. Çok heyecanlıyız ve sonuç. Biz sonuca bayıldık. Umarım size de ilham verir. Orijinal yaratıcı içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.